Başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar biz videonu araba bittikten sonra başlıyoruz. Çünkü başlangıcımız yoktu.
Çok heyecanlı bir başlangıç oldu.
Çok heyecanlı bir başlangıç oldu gerçekten. Siz muhtemelen bir trailer olarak izlediniz.
Mantık ve kalp bir savaşta kaldık. Dik bir yokuşta yaşanmadan bilinmiyor. Ama akıl verenler çok. Durdum bir dinledim beni, en masum derin hisleri hepsi aynı fikirde, içimde git diyenler çok. Sabaha kadar dinledim kalbimi, sil dedi ardında bırakma izini. Kimi yazacak tarih bizi mi? Bu ne uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ya, ben en özel, ya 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 ya, ben en güzel, ya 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 ya, ben her şeyin dünya. Ya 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 ya, sen çok bilen, ya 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 ya, yalnız gezen, ya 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 ya, sen terk edildin ya. Mantık ve kalp bir savaşta kaldık. Dik bir yokuşta yaşanmadan bilinmiyor. Ama akıl verenler çok. Durdum bir dinledim beni, en masum derin hisleri hepsi aynı fikirde, içimde git diyenler çok. Sabaha kadar dinledim kalbimi, sil dedi ardında bırakma izini. Kimi yazacak tarih bizi mi? Bu ne uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Videoya başlamadan önce şöyle bir desibel ölçelim dedim. Hızımızı doksana sabitledi Fatih abi. Önümüze biri çıkarsa yapacak bir şey yok. Şimdi ben susuyorum. doksanda burası bildiğimiz dümdüz eğim. Birazdan düz eğim başlayacak. Yolu da şöyle göstereyim sizlere. Ben de buradan susuyorum ve sustum.
altmış iki diyebiliriz. Şimdi rampa başlayacak. Yani bizim egzoz sesiyle bir derdimiz yok ama şimdi egzoz sesimiz başlayacak. Tabii hızımız seksene düştü. Abi adaptif olduğu için şeyle gitmez ama yetmiş yedi ile gidiyoruz. Okey. Yani mükemmel bir ölçüm sistemi değil ama şöyle söyleyebilirim. Bu altmış ikilerde kalıp saatte altmış bir gösteriyordu. Ee, dönebiliriz abi ileriden istiyorsan. Rampa yukarı egzoz sesiyle birlikte bu altmış sekizlere çıkarken saatte altmış üç civarlarında kaldı. Ben konuşurken de yetmiş küsur desibelleri görüyor. Yani ikisiyle birlikte konuşurken burayı benzer ölçüyorlar ama bu telefon bir tık daha fazla gösterdi. Sebebini bilmiyorum. Yani kabaca altmış bir desibel diyebiliriz. Aynı yolda doksan kilometre hızla işimiz bittiğimizde ne olacak bakacağız. Bence saat daha bir doğru ölçüyor. Çünkü bu uygulama aftermarket, saat ise orijinal bir uygulama. Görmüş olacağız. Evet, böyle devam ediyoruz. Mesela süngerler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz kalın. Yani resmen ses yalıtımı yapıyor. Adamlar burada tabanını bastığınızda içeri göçmesin diye arka havalandırmayı bile buradan götürmüş. Adam bizim yapacağımız şeyi zaten yapmış ama olabildiğince az yapmış elinden geldiğince. Şuraya bakarsak burası yine aynı. Ya esas yalıtımı bu sünger yapıyor yani. Biz titreşimi de alacağız. Bak buraları falan komple yapmış. Ardından arabanın arkasına ilerlediğimizde burası komple sünger. Koltuğun altına buraya şöyle bir halı koymuş. Burada zaten döşemesi var. Şuralar yalıtımlı. Buralar. Şurada mı yalıtımlı abi? Aynen.
Evet.
Yalıtımlı. Adam aslında her yeri yalıtmış. Adam hakikaten yapmış.
Oturduğun yeri bir müsaade edersen şurayı kaldırıp gösterelim bak.
Buralara da minik minik ellemiş ama komple yalıtım.
Muhtemelen hassas bölgelere parça attı.
Evet. Olabildiğince en az maliyetli yapmaya çalışıyor ama hiç yapmamış diyemeyiz.
Evet.
Yapmış.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Feel it rising up, then I push it down, saying you're in love. I could go without. Let me get away. It's over now, it's over now. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives My bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.
İşte bu kapı, işte bu da sapı. Daha nasıl olur ki aşkın ispatı? Kartal ve Pendik, gittik gittik geldik. Bakışınca o ah gözlerle. Yüzüme bakmadın, fark etmedim bile. Üzüldüm çok, çöktüm ama derler ya kıvrıl fakat kırılma. Ne kadar ayıp, ne yaptın Asuman? Kalbimi kırdın, yap bir pansuman. Ne kadar ayıp, yapma Asuman. Kalbimi kırdın, yap bir pansuman. Aşk silahını bir gün çekince.
İşte bu kapı, işte bu da sapı.
Arkadaşlar orta konsolda adamlar ilk önce halıyı koyup sonra bunları yaptığı için yani bu halıyı buradan kaldırabiliyoruz ama e, halıyı komple çıkarmak için kesmek lazım. Nasıl arkada kesmediysek buraları taban halısında kesmeyeceğiz. Zaten şuraya kadar yapacaktık. Buradan kaldıra kaldıra devam edeceğiz. Yani bura o yüzden bu şekilde kalacak.
Kartal ve Pendik, gittik gittik geldik. Bakışınca o al gözlerle. Gittik gittik geldik. Kartal ve Pendik. Bakışınca ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Aşk silahı bir gün çekince.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Feel it rising up, then I push it down, saying you're in love. I could go without. Let me get away. It's over now, it's over now. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones.
Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.